Yar deyince kalem elden düşüyor. Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, ah üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, sevdiğim mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, ah arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Kağıda dökemiyor, kelimeleri getiremiyor, bir hudut çizemiyorsak işte o aşktır. Bizim için de o aşk 83 milyona olan çalışma aşkımız ve Türkiye sevdamız. Çünkü biz önce halk, sonra bankayız.